Alfa 200 ve 200 serisinde köpek tip değişikliği nasıl yapılır onu göstereyim. Şu anda tasmamız burada sabit duruyor. Yani köpek sabit şekilde. Şu anda köpek cihaz domuz köpeği tipinde, yani yatak yapıyor modelinde. Bu cihazı domuz köpeği olarak seçtiğinizde köpek durduğunda bu şekilde ağaca dayanıyor tipi gelir. Köpek domuz köpeği olursa. Buradan köpeklerin kuş köpeğini almamız için tek tek köpeklerin üzerine tıklıyoruz. Burada bulunan 3 çizgiye tıkladıktan sonra köpek tipini değiştir dediğimizde burada köpek durdu veyahut da kuş köpeği yazısı da çıkabilir orada. Bu Türkçe'ye çeviren kişiye bağlı. Şimdi bakın fermada gözüküyor. Bu şekilde köpeklerinizin tipini değiştirebilirsiniz. Bu güncelleme oranında 2,5 saniyede olmalı. 2,5 saniyede bir konum alması için. Burası 5 saniye, 10 saniye, 30 saniye, 2 dakika olmaması lazım. Çünkü 30 saniyede veyahut da 2 dakikada olduğu zaman köpek 100 metreyken birden 200 metreye çıkar. Çünkü 30 saniyede bir konum alır köpeğin yerini. Bu yüzden burası da her zaman 2,5 saniyede bir.